Tarihin en büyük yarış atı. Bu epeyce büyük bir iddia. Söz konusu ESPN'in 20. yüzyılın Amerikalı en iyi 100 sporcusu listesine 35. sıradan giren bir at. Secretariat bu listede NBA'in triple-double makinesi Oscar Robertson, yenilgisiz ağır siklet şampiyonu Rocky Marciano ve Yankees efsanesi Mickey Mantle'ın önünde yer buldu. Bu bir şaka mı? Hayır değil. Tabii ki ESPN'in bir şaka olduğunu söyleyebilirsiniz ama o ayrı bir mesele. Aynı listeye 84. sıradan giren bir at daha var. Man of War. Bu listede Secretariat'ın gerisinde kalsa da bazı yüzyılın yarış atı listelerinde birinci sırada. Sonra Gri Hayalet lakaplı Native Dancer var. Kaybettiği tek yarışta normal şartlarda kendisine 5 boy bile yaklaşamayacak bir ata geçildi. Peki 16 yarışında hiç geçilmeyen Ribo'ya ne demeli? Avrupa'nın en büyük koşuları Arc ve King George'u rekor farklarla yüreği yüreğe kazandı. Ribo, İtalyan yetiştirici Federico Tessio'nun bir ömür boyunca kanatlarını işleye işleye yarattığı başyapıtıydı. Eğer atları sinemaya getiriyorsak Federico Tesio ve Ribo'dan inanılmaz bir film çıkacağını söylememiz lazım. Ribo'nun öldüğü yıl Secretariat koşmaya başladı. Bana sorarsanız Ribo'nun adını geçirmeden bir ilk 10 listesi yapmak imkansız. Alışveriş listesi gibi tüm zamanların en iyisi listeleri yapmak rakı sofrasında memleketi kurtarmak gibi bir şey. Bunu bütün spor dalları için söylüyorum. Çünkü farklı dönemlerdeki şartları, dolayısıyla farklı rakipleri aynı potada eriterek kıyaslama yapmak imkansız. Şimdilik şunu söyleyelim. Avrupalılar Secretariat'a Amerikalıların olduğu kadar yüksek değil. Secretariat neden bu kadar popüler peki? Bugün atın doğduğu ahır turistik bir gezi merkezi yapılmış. Yani popüler kültür üzerinde bu kadar büyük bir etkisi olduğundan bahsediyoruz. Öncelikle hakkını verelim. İyi koştuğu günlerde geçemeyeceği yarış atı yok. Amerika'daki o meşhur Triple Crown üçlemesini yapan, 25 yıl sonra yapan ilk at ve bütün koşuları da rekor derecelerle kazanıyor. Biz de zaten kazanmayı ve üstüne rekor kıranları sever ve onları listelerin en tepesine yazarız. Popülerliğin bir nedeni de Secretariat'ın etrafını saran hikayeler. Çünkü tarihi olan bir çiftliğin, bir kadın at sahibinin ve ailesinin hikayesi var ortada. Ancak sonuçta bu listeye giren atın kendisi. O yüzden hikaye de atın etrafında dönmeli diye düşünüyorum ben. Atıyorum Jordan hikayesini anlatırken lisede ona ekstra idman yaptıran hocasından veya babasının intiharından bahsediyoruz ama ona çok kısa değindikten sonra her zaman odağımızı Jordan'da tutuyoruz. Secretariat'ın hikayesinde işte filmde ve popüler kültürde anlatılanlardan daha fazlası var. Örneğin doğumunu 2. Dünya Savaşı'nda Avrupa'dan Amerika'ya kaçırılan bir ata borçlu. Yine diğer yandan kendi kazanırken Secretariat olmasa büyük şampiyonlar olabilecek atlar hep Secretariat'ın hikayesinin altında ezilip gitti. Hep söyledikleri gibi Big Red sıra dışı ve karizmatik bir canlıydı. Bu programı Türkiye'nin alanında öncü teknoloji şirketi ve lider kripto para işlem platformu Paribu'nun katkılarıyla hazırlıyoruz. Paribu'nun ana sponsoru olduğu Türkiye'nin ilk dijital sanat ve yeni medya müzesi X Media Art Museum'un ilk sergisi Leonardo da Vinci Yapay Zeka Işığın Bilgeliği 30 Haziran'a kadar ziyaret edilebilecek. Detaylar için Paribu sayfasını ziyaret edebilirsiniz. Secretariat'ın 1970 yılında Meadow Harası'ndaki doğumu efsanelere konu olan bir hikaye. Doğduğu ilk andan ölümüne kadar bütün atçıların göz testlerini geçmiş, neredeyse kusursuz yapılı bir attan bahsediyoruz. Ancak kusursuz yapı ve dış görünüş şampiyon bir atın garantisi değil. Hatta şampiyonlar genelde kusurlu olur. Örneğin efsane Northern Dancer o kadar ufaktı ki kısraklarla çiftleşebilsin diye altına ufak bir rampa konulur. 20. yüzyılın en önemli yarış atı ve aygırlarından olan Hyperion'un yerden yüksekliği 152 santimdi. Yani ortalama bir İngiliz atından belki 12-13 santim kısaydı. Secretariat sadece bir kas yığınından ibaret yakışıklı bir at değil. Aynı zamanda yürekli bir attı. Hem mecazi hem de gerçek anlamda. Otopsi yapıldığında Secretariat'ın kalbinin normal bir yarış atının kalbinden yaklaşık 3 kat büyük ve ağır olduğu ortaya çıktı. Tam 10 kilo geliyordu. Secretariat'ın babası Bold Ruler da şampiyon bir attı. Filmde uzun mesafeleri koşamadığı söyleniyor. Kısmen doğru, kısmen yanlış. Zira 2000 metrede 3 galibiyeti var. Ancak gerçekte en büyük problemi sık sakatlanması ve yaşadığı eklem problemleriydi. Sonunda Secretariat piste çıkmadan önce 17 yaşında kanser yüzünden hayatını kaybetti. Hatta tarihte radyoterapi ve kanser tedavisi gören ilk at oldu. Bold Ruler'ın babası Nasrullah Claiborne çiftliği tarafından pedigrilerine hız katabilmek için Avrupa'da ithal edilmişti. Nasrullah'ın problemi siniriydi. Bazı yarışların öncesinde padoktan bile çıkmıyor ve yarışmayı reddediyordu. Nasrullah Amerika'ya getirildikten sonra Discovery isminde daha iyi huylu bir aygırın yavrusuyla çiftleştirildi ve böylece Bold Ruler doğdu. Discovery'nin kızları zaten meşhur. Kızlarından birisi az önce bahsettiğimiz gri hayalet Native Dancer'ı doğurdu. Peki Nasrullah'ın babası kim? Nearco. Nasrullah da Bold Ruler'ın babasıydı hatırlıyorsunuz. Nearco'nun yetiştiricisi kim? Federico Tesio. Federico Tesio kimdi? Başta söylediğimiz belki de tarihin en iyi atlarından biri olan Ribon'un yetiştiricisi. Yani bütün bu yetiştiricilik ve pedigri örgüsünün birbirine nasıl bağlandığını görüyor musunuz? Bırakın atları, insan genetiği hakkında bile çok az şeyin bilindiği bir dönemde adamlar işte tozlu kitaplardan, defterlerde tuttukları pedigrilerle, ki bunları da 300 yıl boyunca tutan insanlar var. Onlar da ayrı bir ruh halinin içindeler diye düşünüyorum. Kusursuz bir canlı yaratmaya çalışıyorlar. Bu bir nevi tanrıcılık oynamak gibi bir şey aslında. Biz bu insanları çok eşelemeden tekrar atlar üzerinden hikaye devam edelim. Bold Ruler her ne kadar babası Nasrullah'ın sinirini almasa da yapısal bazı sorunları vardı. Yavruları çok hızlıydı ve erken yaşta koşuyorlardı. Ancak özellikle sakatlıklar yüzünden 2 yaşından sonra başarılı olamıyorlardı. Denkleme ne kadar hız eklerseniz o kadar fazla sorunla karşılaşırsınız. Bold Ruler'a lazım olan yapısal sağlamlık verecek ve uzun mesafeleri koşacak bir kısrak babasıydı. O babanın Amerika'da olmasının tek nedeni de 2. Dünya Savaşı'ydı. Secretariat'ın kısrak babası Princequillo henüz yarış hayatı başlamamış bir tayken Fransa'daki Nazi işgalinden kaçırılarak İrlanda'ya götürülmüştü. Almanya İngiltere'yi de bombalamaya başlayınca Amerika'ya kaçırıldı. Babası Prince Rose 17 yarışta 16 galibiyet almış bir şampiyondu ve 1944 yılında yine bir Alman bombardımanı sırasında öldü. Prince Quilo en sonunda Amerika'ya geldiğinde kötü bakımdan ötürü bitik bir haldeydi. Hayatta kalması bir tesadüftü. Ancak o tay büyüdü ve grup koşusu kazanan bir ata dönüştü. Zira güçlü karakterli sağlam bir attı. Hatta o kadar sağlamdı ki aygırlığı döneminde ona tamirci adını verdiler. Çünkü genlerini hızlı ama kusurlu kanatlarına karıştırdığı gibi bütün sorunları çözüyordu. Prince Quilo'nun kızları hızlı aygırlarına dayanıklılık ve sağlamlık katmak isteyen herkesi çeken paratonerlerdi. Ayrıca Bold Ruler'la da özel bir uyumları vardı. Secretariat işte bu eşleşmeden doğdu. Yani Bold Ruler'la Prince Quilo'nun kızı Something Royal'dan. İşte süper bir atı böyle yaratıyorsunuz. Yıllar boyu gösterilen bir çabayla, epeyce bir delilikle ve bolca tesadüfle. Ama hep dediğim gibi bu atların hikayesi. Çünkü Bold Ruler'la Something Royal'ın 3 tane yavrusu oluyor. Sadece Secretariat değil. Bu yavrulardan ikincisi Secretariat'tan bir yıl önce doğuyor ve Secretariat yarış üstüne yarış kazanırken aynı ana babaya sahip olan kısrak 4 startında hiç galibiyet alamıyor. Yani her eşleşmede akla, mantığa ve atçılık bilimine uygun olsa da zarları baştan atıyorsunuz. Hedefe ilk önce hangi spermin ulaşacağını kimse bilemiyor. Ancak genetik ve mücadele hırsı bir yana Secretariat'ı bu kadar ilginç kılan insana çalan özellikleriydi. İnsanlar ve atlar tarih boyunca birbirlerine yakın olmuşlardır. Ancak atlar insanlar gibi görmez, onlar gibi hissetmez ve çevrelerini insanlar gibi algılamazlar. Secretariat ise farklıydı. İnternette fotoğraflarını ararsanız en az bir yarısında kafasını kameraya doğru çevirdiğini ve poz verdiğini görürsünüz. Bir atın kamerayı algılaması diye bir şey söz konusu olamaz. Olmamalı. Ama demek ki mümkünmüş. Hatta bir gazeteci tepesinden geçen uçakları seyrettiğini bile söylüyor. Bence bu da imkansız ama neyse. Yine müthiş bir iştahı da vardı. Rekor kırdığı Kentucky Derby sonrası seyisi yemini koyduğunda antrenörü Lucien Laurin atın yorgun olduğunu bildiği için bunu 3 günde yiyemez diyor. Ancak Secretariat yemini yarım saat içerisinde mideye indiriyor. İştahı yüzünden her zaman kilo almaya meyilli. Ancak bunu da koşarak telafi ediyor. Asla yorulmadan tekrar tekrar uzun ve hızlı galoplar yapabilen bir attan bahsediyoruz. Yani adeta bir şampiyon gibi yiyip bir şampiyon gibi idman yapıyor. Yarış günlerinde etrafındaki bütün değişime rağmen her zaman sakin kalıyor. Dedesi Nasrullah'ın siniri ve heyecanından eser bile yok. Doğal karizmasıyla ilgili hikayeler yarış kariyerinin ötesine uzanıyor. Aygırlık yaptığı dönemlerden seyisi hayranlarının ilgisinden hoşlandığını, hatta kadınlarla flört ettiğini bile anlatıyor. Yok artık. Bu şehir efsanesi boyutundaki olayların gerçekliği bir tarafa aslında bize bir şeyleri anlatıyor. Bu at bir şekilde etrafında bulunan herkesi etkiliyor. İnsan türü için bile karizmatik olabilen bir canlıdan bahsediyoruz. Pistteki başarıları bir yana diğer bütün büyük sporcular gibi o da bir süper yıldız. Bütün bu hikayeler onu sadece büyük bir yarış atı olmaktan çıkarıp kültürel bir ikona dönüştürüyor. ESPN'in listesine bu kadar yukarıdan girmesinin bir nedeni de bu. Şimdi bazı noktaları bağlamak için hikayenin bilinen kısmına girmemiz lazım. Filmi izlediyseniz bu anlattığım yerlere az çok aşinasınızdır. Secretariat'ın doğduğu Meadow Hara'sı 1960'ların sonunda işte Hara'nın sahibi Christoph Chenery'nin de sağlık problemleri yüzünden maddi bir darboğaza girer ve Christoph Chenery'nin kızı Penny Chenery bütün operasyonların başına geçer. Penny Chenery normalde aslında Columbia Business School gibi bir yerde okumuş, iyi bir eğitim almış bir hanımefendidir. Ancak eşiyle evlendikten sonra ev hanımı olur. Ancak filmde gösterildiğinin aksine etrafında onu destekleyen, bütün o Meadow çok büyük bir operasyon çünkü çiftlik, birçok insan var. Yani Penny'nin başa geçmesi, Penny Chenery'nin aslında birçok insanın ortak kararı. Secretariat 1970 yılında doğar. O dönem çiftliğin bazı maddi problemleri vardır. Daha sonradan henüz 3 yaşının başındayken damızlık haklarının 6 milyon dolara satıldığı o ilginç hikayeyi de bu olay doğurur. Olayın finansla, işte işle alakalı kısmı bir yana, Penny Chenery'nin bir hedefi de babasının uzun yıllar istediği Kentucky Derby galibini çıkarmak Meadow çiftliğinden. Ve ilginç bir şekilde işe başladıktan çok kısa bir süre sonra bu hedefine ulaştı da. Ancak Meadow'un ilk Kentucky Derby galibi Secretariat değil, Riva Ridge'di. Riva Ridge Secretariat henüz 1 yaşında Tayland tadını çıkarırken çiftliğin satılmasına engel olan attı. 1971'de üst üste 4 grup koşu kazanarak yılın en iyi 2 yaşlı tayı seçilmişti. Riva Ridge 1972'de Secretariat henüz daha ilk koşusuna çıkmamışken Kentucky Derby'yi kazandı. 2 hafta sonra Preakness koşusunda 4. kalarak Triple Crown yapma şansını kaçırdı. Ancak Triple Crown'un son ayağı ve en uzun yarışı olan Belmont'u 7 boy farkla kazandı. Preakness'taki zayıf performansın nedeni pistin ıslanmasıydı. Riva Ridge pisti sevmemişti. O gün yağmur yağmamış olsa belki de Meadow Triple Crown galibini çıkaracak ve hikaye komple değişecekti. Zaten Riva Ridge çiftliğin ve belki de Secretariat'ın satılmasına engel oldu. Penny Chenery'nin kardeşleri Riva Ridge'in kazancı nedeniyle çiftliği satma fikrinden vazgeçti. Bir diğer ilgi çekici noktaysa Secretariat'ın jokey Ron Turcotte'un ilk olarak Riva Ridge'e binmeye başlamasıydı. Hatta ilk yarışında ufak bir travma geçiren atın dinlendirilmesini öneren de Turcotte'tu. Riva Ridge 1971'de en iyi 2 yaşlı tay, 73'te ise en iyi 4 yaşlı at seçildi. Meşhur Blood Horse dergisi onu Amerika'da yüzyılın en büyük 57. atı seçti. Daha yukarıda olabilirdi. Zira büyük bir şampiyondu. 1973'te Secretariat'ın damızlık hakları 6 milyon dolara satılırken Riva Ridge'in hakları 5.1 milyon dolara satılmıştı. Yani aslında Riva Ridge Meadow'u kurtardı. Hatta Secretariat'ın hikayesini yazmasına da yardımcı oldu. Riva Ridge bir şampiyondu. Ne var ki Secretariat'ın hikayesinin büyük bir kaybeden oldu. Ancak bu hikayenin daha büyük bir kaybedeni de var. O da Sham. Sham ve Secretariat mücadelesi 3 yaşlılıklarında Secretariat'ın bütün hikayesinin yazıldığı 1973 yılında yaşandı. Secretariat 1972'de Riva Ridge'in klasik koşu galibiyetlerinden birkaç ay sonra koşmaya başlamıştı. İlk startında başka bir atla çarpışıp 4. kalmış, ardından 2 yaşlılığın sonuna kadar rakiplerini domine etmişti. Aslında bir koşuda resmi olarak ikinci olmuştu ama bunun nedeni jokey Ron Turcotte'un yaptığı faul yüzünden birinciliğinin alınmasıydı. Ender rastlanan bir şekilde Secretariat 2 yaşlığında yılın atı seçildi. Bu ödülün 19. yüzyıla kadar uzanan farklı isimlerdeki hallerini de katarsak sadece 4 defa 2 yaşlı taylar tarafından kazanıldığını söyleyelim. Secretariat 2 yaşlılığının sonunda 2 tane 1700 metrelik koşu kazanmış ve uzun mesafe koşabileceğinin sinyallerini vermişti. 1972'nin Kasım ayıyla 73'ün Mart ayı arasındaki 4 aylık dönemde kanındaki Princequillo devreye girmiş, Bold Ruler'ın yavrularının tersine büyümeyi ve gelişmeyi sürdürmüştü. O yıl ilk iki startını kazandıktan sonra Wood Memorial koşusunda rakibi Sham'le karşı karşıya geldi. Sham o zamana kadar batıda koşmuş ve Secretariat'ın rakibi olarak doğuya klasik koşulara katılmaya gelmişti. Ancak koşuyu Secretariat veya Sham değil, yine Lucien Laurent'in antrenörlüğünü yaptığı Angle Light kazandı. Sham kıl payı ikinci kalmış, Secretariat ise karakter dışı şekilde kötü koşarak üçüncü bitirmişti. Medya elbette ki konuşuyordu. Secretariat'ın giderek artan mesafeleri kaldıramayacağını yazıyorlardı. Bold Ruler'ın çocuklarının mesafeler konusunda gerçekten kötü bir ünü vardı. Bu yarıştan 2 hafta sonra o güne kadar Amerika'da at yarışlarında görülmüş en yüksek sayıyla tam 134.476 izleyicinin önünde Kentucky Derby koşuldu. Secretariat startta gecikti ve yarışa yavaş başladı. Ancak Jockey Turcotte'un planı zaten buydu. Atı ritmini bulması için rahat bıraktı. Sham ise ilk metrelerden itibaren sevdiği yere lider grubun hemen arkasına yerleşti. İlk 600 geçildikten sonra Sham öne doğru yaklaşmaya başladı. Secretariat ise arkada bir yerlerde tarih yazmaya hazırlanıyordu. Sham son virajı önde döndü. Secretariat ise her 400 metrede biraz daha hızlanarak farkı bir anda eritti ve düzlüğün başlarında Sham'e yetişti. İki at rakiplerinden ayrılıp kanatlandı. Hatta son 400'ü rekor dereceyle geçtiler. Sham 100 metre daha mücadele verse de Secretariat son 200'de vites daha attı ve sonunda 2,5 boy farkla koşuyu kazandı. Secretariat'ın Kentucky Derby'deki resmi derecesi 1.59.4. O güne kadar Kentucky Derby'yi 2 dakikanın altında bitiren bir at olmamıştı. Daha sonradan yapılan hesaplamalarla Sham'in de yarışı 1.59.7 ile 1.59.9 arasında bir yerde bitirdiği hesaplandı ve bunun bir sapma payı yok. Sapma aralığını verdim size. Bu da Sham'i Kentucky Derby tarihindeki en hızlı ikinci at yapıyor. Yine bu Secretariat'ın hikayesi olduğu için hep atlanan bir detay var. Yarışın başında Sham çıkışta kafasını kapıya vuruyor ve iki dişini kırıyor ve yarışı kanaya kanaya bitiriyor. Böyle olmasa yarışı kazanabilir miydi? Kim bilir. Peki Princequillo'yu hatırlıyor musunuz? Hani Secretariat'ın kısrak babası olan ve Bold Ruler soyuna dayanıklılığı veren at. Princequillo aynı zamanda Sham'in de kısrak babasıydı. Yani tek bir Kentucky Derby'de iki rekortmenin pedigrisinde de Princequillo vardı. Bu İkinci Dünya Savaşı'ndan kaçırılan, zayıf bir şekilde Amerika'ya gelen ve zor hayatta kalan at tek başına bir Kentucky Derby'ye iki imza birden bırakmış oldu. Princequillo'nun iki torunu bu sefer de Preakness koşusuna gitti. Secretariat yine çıkışta oyalandı. Sham ise yine her zamanki yerine iki liderin arkasına yerleşti. Bu koşuyu her izlediğimde hayrete düşmeme sebep olacak biçimde Secretariat ilk 400'ü son sırada geçtikten sonra sonraki 400'de bir anda önüne geldi. Jokey kamçısını göstermemişti bile. Normal bir at bunu yapsa viraj dönülmeden kesilir, jokey küfür üstüne küfür yerdi. Öte yandan Sham'in jokeyi Secretariat'ın yürüdüğünü fark ederek panik içinde Sham'e Aksiyon vermeye çalıştı ama nafile. Secretariat'ı temposunu bulup kaçırdıktan sonra tekrar yakalamak imkansız. Çizgiyi geçtiğinde bir rekor daha tarihe karışmış ve Secretariat'ın eline geçmişti. Geçmişti ama kronometre bozulduğundan zaman tutulamamıştı. Daily Racing Form gazetesinin tuttuğu 1.53 dörtlük süreye göre Secretariat Preakness rekorunu kırmıştı. Ancak resmi derece 1.54.4 olarak açıklandı. Bundan tam 39 yıl sonra Penny Chenery ve Maryland Jockey Kulübü Başkanı Thomas Chukas'ın Maryland Eyaleti At Yarışları Komisyonu'na yaptığı başvuruyla koşunun kaydı tekrar incelendi ve süre 1.53 olarak düzeltildi. Böylece Secretariat hala kırılamamış Preakness rekorunun da sahibi oldu. Sham'in tahmin edilen bitiriş süresi de Preakness'ta yapılan en iyi 5. derece oldu. 2 haftalık maratonun ardından Secretariat ve Sham Triple Crown'un son ayağı için Belmont'a geldi. Belmont rüyaların son bulduğu yerdi. Derby ve Preakness 2000 metrede koşulurken Belmont 2400 metreydi. Ayrıca iki zorlu koşudan hemen sonra yapılan Belmont koşusuna şampiyonların mezarlığı ve hızlı atların mezarlığı gibi isimler takılmıştı. O gün Secretariat her zamankinin aksine iyi bir start aldı ve öne düştü. Sham'in jokeyinin aldığı talimat nerede olursa olsun Secretariat'a yapışmaktı. Yarışta bir süreliğine bir felaket senaryosu yaşanıyormuş gibi göründü. Secretariat öne düşmüş, Sham hemen yanına gelmişti. Secretariat dilediği gibi koşuyordu. Zaten kısa bir süreliğine tıpkı Preakness'ta olduğu gibi bir jokey hatası yaşanıyormuş gibi göründü. Daha sonradan jokey Ron Turcotte rekor kırabileceğini düşündüğünü ve hatta bunu hesaplayarak bindiğini söyleyecekti. Turcotte'un planı çok absürt. Çünkü at yarışlarında derecelerin önemi azdır. Her koşu kendi içinde farklıdır. Bir kere koşunun temposu stratejinin içindeki en büyük değişkendir. Yani derece öndeki atların ne kadar tempo yaptıklarına bakar. Ayrıca kum veya çim pistlerin yapısı da sezonlar içinde değişkenlik gösterir. Örneğin yağmur yağarsa çim pisti ağırlaşır, atlar yavaşlar ve dereceler yükselir. Turcotte'un delice görünen binişi ilk 1000 metrenin ardından o kadar da mantıksız görünmemeye başlar. Genelde sonlarda atak yapan Secretariat yarışın başından sonuna kadar anormal bir tempo yapar. Sham bir yerden sonra mücadeleden kopar. Yarışı anlatan Chick Anderson da söylediği ikonik cümleyle bu tarihi ana imzasını atar. Secretariat muazzam bir makine gibi koşuyor. Son viraj dönülürken Secretariat 20-25 boy öndedir. Düzlüğe çıkıldığında reji farkı gösterebilmek için tribünün üstündeki kameraya döner. Yoksa yarış bütün anlamını kaybedecektir. Secretariat sonunda çizgiyi geçtiğinde 1-2400 metre daha koşabilecek gibi görünür. Ve 2.24'lük dereceyle bugüne kadar kırılamayan bir rekor daha tarihe geçmiş olur. Açıklaması güç. Kelimeler bir kez daha yetersiz geliyor. Efsane sporcuların hayatında onları sporun ötesine geçiren, neredeyse bir mite çeviren dönüm noktaları olur. Örneğin Muhammed Ali'nin 1974'te Zaire'de George Foreman'a karşı imkansız görünen dövüşü kazanması gibi. Veya Jordan'ın son saniyede soktuğu şutları ve 6 NBA finalinde hiç kaybetmemiş olması gibi. Secretariat efsanesini yazan da Belmont'taki bu meşhur koşuydu. İlk olarak başta da söylediğim gibi iyi eğitimli kadın bir at sahibi tarafından koşturulması Amerika'nın çok ilgisini çekti. İkincisi etrafındaki herkesi peşinden sürüklemesiydi. Doğal bir karizması vardı. At güzeliydi adeta. Üçüncüsü de Triple Crown yarışlarındaki, özellikle Belmont'taki performansı. Bu yarış Secretariat'ın at yarışlarını aştığı ve ötesine geçtiği andı. Çünkü böyle bir koşu stili ve böyle bir yarış yok. Klasik bir koşuyu kafasına göre koşarak 31 boy farkla kazanan bir at söz konusu. İnsan algılamakta ve kabul etmekte zorlanıyor. Yaşananlar resmen mantığın sınırlarını zorluyor. At yarışları tarihini Hobi olarak okuyan bir insan olarak bu videoya başlarken okuduğum şeylerden bir sürü şeyden ötürü Secretariat'ın tartışmasız bir şekilde en iyi kabul edilemeyeceği düşüncesiyle başladım. Şimdi bütün bu dramatik anları tekrar tekrar anlatıp yaşadıktan sonra bunun öyle olabileceğine doğru evrildi düşüncem ama tam olarak değil. Bu at gerçekten Wood Memorial'dan Belmont'a kadar olan 4 koşuluk süreçte yavaş yavaş formunu artırarak artık absürt bir form düzeyine ulaşıyor. Ve o ağır koşuların ardından yaptığı ağır idmanlar formu sürekli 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 yükseliyor. Gerçekten akıl alır gibi değil. Ama Secretariat yenilmez değil. Hadi ilk iki mağlubiyetin açıklamasını zaten yaptık. Wood Memorial'da da bu olaydan, yarıştan 6 yıl sonra seyisi üst dudağının içinde bir apse olduğunu söylüyor. Hadi bunu da kabul edelim. Ancak Secretariat Belmont'tan sonra koştuğu 7 koşudan da ikisinden galip ayrılamıyor. Ve benim baktığım, bulduğum kadarıyla bu koşularla ilgili işte sakatlık, aksilik gibi herhangi bir mazeret yok. Secretariat yeterince performans veremediği için bu koşuları kazanamıyor. Elbette kaybedecek yani, herkesin kötü günü olur. Spiker'in Belmont yarışında tanımladığı gibi bu bir makine değil. Aksine bir canlı ve bir at. Üstelik bu sporda, hani bütün sporlarda insan faktöründen bahsederiz ya, bu sporda çifte faktör var. Çünkü atla birlikte jokey de var. Jokey bazen bir ata maksimum performansı verdirebilirken bazen bir yarışı kaybetmesine de neden olabiliyor. Gerçi Jockey Turcotte da hiçbir noktada Secretariat'a pek fazla karışmadığını söylüyor. Zaten kamçı kullandığı yarışlar bile çok az. Belki de soru işaretlerini yaratan ne olursa olsun öyle ya da böyle bir şekilde 5 yarışta geçilmiş olmasıdır. Bunu ben bir tür LeBron sendromu gibi görüyorum. İnsanlar özellikle at yarışları ve boks gibi sporlarda serilere ve yenilmezliklere çok fazla anlam yükler. Bu arada Sham'e ne oldu diye soracaksınız. Sham bu yarışta sakatlanıyor ve koşmayı bırakıyor. Son startı Belmont'taki koşu ve bir aygır oluyor. Onun da otopsisinde kalbinin normal bir atın kalbinden 2 kat büyük olduğu ortaya çıkıyor ama Secretariat'ınki kadar büyük değil. Secretariat'ın hikayesi için en anlamlı son bu. Sham başka bir yılda, başka bir gerçeklikte koşsa, Secretariat olmasa muhtemelen Triple Crown kazanabilecek bir attı. Ama Secretariat o kadar iyiydi ki onu bir kaybeden yaptı. Şampiyonların kahvaltısından bu haftalık da bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Paribu.